Arkadaşlar herkese merhaba. Tik'ten sonra bu sefer de Tom'u çekmeye karar verdik. Yine Fatih'le girdik. Grubu Fatih kurdu. Böyle güzel adamlar aldık biraz. Ee, normalde tank olarak oynuyordum fakat tanklığı fazla beceremedim burada. İçerinin mantığını size anlatmaya çalışacağım. Anlatamadığım yerde Fatih sen anlat. Olur mu?
Olur.
Olmuyor yani. İyi, güzel. Şimdi ilk kısım zaten ele kadar kolay. Oraları kısaca geçeriz. Ne oluyor oğlum? Korona mı oldu?
Su kaçtı, su kaçtı boğazıma su.
Niye bekliyorlar kanka? on seç on seç diyor. on seçi de bir tek bizim millet bu şekilde okur ha. kırk seç on seç. Kimse on second falan demez. Kasper D C. Allah. Dua falan mı ediyor lan adam?
Oğlum bu D C Türkmüş.
Olabilir kanka yani. Arkadaşlar önce D P S atmıyoruz. Tankın agro almasını birazcık bekliyoruz. Bak şu an alamadı. Şu an aldı. Tamam. Şu an herkes bastı zaten. Yani kritik atamıyorum. Ama güzel vuruyorlar Fatih dediğin gibi. Ee, D P S'seniz tek yapmanız gereken arkadan vurmak. Sadece kaçacağınız yerleri söyleyeceğim. Onun dışında çok kolay. Işınlanma yerleri falan o kadar önemsenecek şeyler değil. Tankın yanına gitmeyin yeter. <coughs> Böyle toplu şekilde canınızın gittiği yerler oluyor. Buralarda size D C'ler veya S V'ler, healer'lar ayakta tutuyor. Yani healer oynuyorsanız, e, bu kısımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Oğlum daha bir milyon vuramadım lan Fatih. iki yüz üç yüz k tutturuyorum ha.
iki yüz üç yüz K atıyorsan vurmuşsundur bir milyon.
Hayır bir milyon derken anlık yani tek skill'de atamadım. Hadi oğlum. Ah güzel bir buçuk milyon attı.
Ay ışınlandım ha.
Ortaya böyle şey atıyor. Tek atmıyor ama ya çok kötü durumdaysa critical avoidance'ınız, defansınız, canınız tek yersiniz. Bu phase'de buzlar açılıyor. Buzları sakın kırmayın. Buzun arkasına geçeceksiniz ya da içinde kalacaksınız. Ben şu an içinde kaldım. Buzumu hızlıca kırmazlarsa öleceğim. Kırdılar. Güzel. Tank kaçıncı da öldü kanka? beşte öldü tank.
Bak bu adam bana benziyor. Hatta Tom'u tanklayamayınca Discord'da ismi Paper Tank yaptım. Bu da ilginç bir detay.
Ne oldu ya, bu niye bu kadar kaydı?
Tank ölünce agroyu kaybetti kanka.
Oğlum sol taraf çok tersime geliyor ya.
Oğlum adam otuz beş K lan. Nasıl oluyor bu iş?
<clears throat> Acaba iki tane astral atınca stackleniyor mu?
Ama patlatma alanı geldi. D P S sitesinde adım zaten olsa şaşardım çünkü daha Leonard'lar yok. Çok eksik var. Fatih, bu zindanı hiç ölmeden yapmayı planlıyorum kardeşim. Ne diyorsun? Burada kaçıyorsunuz arkadaşlar. O mor ışını gördünüz. Ee, videoyu geri sarabilirsiniz. O mor ışını gördüğünüzde kaçıyorsunuz.
Abi yukarıda ölmezsen
Kanka o şeye ölebilirim ya. Halastra. Bazen arkamda çıkıyor. Arkama bakasım gelmiyor biliyor musun? Tamam, ilk phase bu. Yani zor bir şey yok. En kolayı. Sadece burada tankla healer'ın birazcık iş yapması gerekiyor. D P S'lerin yapacağı hiçbir şey yok neredeyse. İşte bir kere mor alandan kaçtık, o kadar. Bir de buzun arkasında durduk. Tabi hızlı kestiğimiz için phase'ler bu kadar az geldi. Yavaş kesiyorsanız bu phase'leri üç defa dört defa görebilirsiniz. Şimdi herkes tek ele vuruyor.
boğazımda kaldı ama.
Genelde sağdakine vururuz.
Ben şurada su içeyim ya.
Yani yaratığın sol eli.
Yaratık mı? Deden hakkında nasıl konuşuyorsun lan sen?
Yaratık. Oğlum ona bakarsan Atro, Atropal'da bebeğin.
Bak şu sakallara bak bak. Bu adam hacca gitmiş gelmiş adam bu. Bu adam hacca gitmiş gelmiş adam.
Atropal'da bebeğin.
Sen ne diyorsun bu nur yüzlü surat şuna bak ya.
<laughs> Fatih.
Hı.
Taşıyacaklar Fatih, yapma. <laughs>
Kim taşıyacak?
Arkadaşlar tepeye gittikten sonra köşeye kaçıyorsunuz.
Hacca gitmiş adamı dövüyorum burada ya.
Boss her gittiğinde köşeye kaçıyorsunuz ama hangi köşeye olduğunu da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Boss tekrar geldi. Herkesin e, dinozor basmasını bekleyeceğim.
Bak şu Burnt to Ash falan diyor ya, ya da How about Weather mı ne öyle bir şey diyordu.
Aa, bir nokta dokuz attım bak, güzel. Mis. Evet.
Ya solda Weather ya da Ash'i falan gördün mü? Külü, kül yazıyor ya. Basıyorsun H G'yi. Gerçi sen D P S'sin.
H G ne ya? Hoş geldin mi? Lan nerede çıktı lan, bakmayı unuttum.
Bak.
Allah, öleceğim galiba.
Karşı karşı karşı. Yok geçtin şu an.
Tamam. Güzel. Arkadaşlar Alastor şurada çıktı. Sağ elini şaklattı. Sağ taraf orası.
Görebildin mi boss'u?
Gördüm gördüm. Tam arkamdaydı yine. Kanka hep benim arkamda çıkıyor bak. Vallahi diyorum.
Belli olmuyor.
Vallahi hep benim arkamda. Oğlum ölüyordum lan, ne oluyor?
Ee, orada boss'un elini takip etmeniz gerekiyor. Edemezseniz grubu takip edin.
Mor gelecek.
Mor geldi aynen.
Kaç. Bir de patlatacak. Bak benim olduğum taraf patlayacak.
Senin olduğun taraf neresi? Ben de patlayacağım galiba ya. Ama ölmedim.
Patladın sen.
Kalkandan dolayı ölmedim. Kalkan tuttum, son anda ölmedim. Boss inecek şimdi. Kenarda durmamız lazım arkadaşlar. Az önce o alanı yedim ama birazcık tanklığım sayesinde. Bir de şey de çok etki ediyor. Ee, ne bu üstündeki Efsun?
Boss'u ara.
Boss ortada oğlum. Neyini arayayım boss?
Hayır ara derken kaybolduğunda yani.
<laughs> Tamam, onu yapacağız. Onu pek yapmıyorum normalde. Allah'a emanet gidiyorum da. Videoda olunca yapmamız lazım.
Alışırsın bir şey olmaz ya.
Lan on beş defa girdik, alışamadım hala mı? Ne anlatıyordum ben ya? Başka bir şey anlatıyordum ben.
Bak yine çıkacak bir köşede. Bak orada ark solunda senin.
Nerede lan? Aa bak.
Senin solunda ama bana yardım lazım.
Sağ elini şaklattı. Gel oğlum. Ne oldu lan, ölmedin? Oğlum diğer adamı öldürdün lan Fatih. Sen de öldün. Ne oldu lan orada öyle?
Kaçamadım, buza girdim.
Evet.
Benim hatamdı yani tamamen.
Neyse anlat, anlattığım şeyi unuttum da neyse, şans aldım. Kabuk kalkanı ya, tamam, kabuk kalkanının çok büyük şeyi var. Kabuk kalkanı kullanın arkadaşlar burada.
Bir de gruptan ayrı düştüm.
Ayrı düşersen harcarlar adamı Fatih, dikkat et.
Harcadılar işte.
Sen Alastar'a yaratık dememizi istemiyorsun ha.
Ya kardeşim nur yüzlü adam şuna bak.
Allah bak patlatıyor arkadaşlar. Mor şeyi gördük.
Bu adam niye benim üstüme geliyor?
Tamamdır. Tekrardan dalıyoruz. Şimdi Alastar'ı nerede?
Mor atacak.
Şurada gördük.
Önünü patlatıyor ya. Uzak duracaksın ona.
Tamam abi. Evet. Ben bak işte Allah'ım.
Ha.
Abi hareket edecek alan yok ki ya.
Yer değiştirmen.
Herkes yanımda.
Sola, oğlum sola geçsene, yer değiştirmen lazım.
Neyse. Bahane bulmayalım arkadaşlar. Eşek gibi öldüm. Bu arada ben ne ara iki defa öldüm oğlum ya. İlkinde nerede öldüm Fatih? Yalan lan, video, video kayıtları var. Ölmedim.
Bilmiyorum. Geçen gün de tank bir kere öldü, iki kere öldü görünüyordu. Niye öyle oldu anlamadım.
Oğlum adam iki seferlik mi öldürdü, ne yaptı? <clears throat> Oy güzel. Bana mı bağlandı lan? Yok, bana bağlanmamış.
Geri bir bak.
Üstünüze zincir bağlanırsa arkadaşlar kaçıyorsunuz, birbirinizden uzaklaşıp zinciri kırıyorsunuz. Zincir feyzi var. Bir de artı eksi olayı var. En son olarak.
Zincir phase ne lan?
Ya
Bak çıktı bastır. Şu an double hyper'dayım.
kimi koruyoruz oğlum? Fatih buraya gel.
Allah'ım ben niye bugün yanlış gidiyorum?
Fatih Allah cezanı vermesin Fatih. Ha kalktım. İnsanlar öldü Fatih.
Evet.
Oğlum niye bugün böyle yapıyorum ben?
Oğlum videodayız diye falan mı? Hiç normalde hata yapmıyorsun. Hayırdır ya? Söyle, çekmemi istemiyorsan söyle çekmeyeyim, kapatayım ya.
Bugün var ya dört kere girdim.
<laughs> Neyse. Artı eksi olayı gelmedi lan Fatih. Hiç gelmediği oluyor muydu lan onun? Arkadaşlar bu hipotermi olayı karşılıklı, e, Allah ayrılıyoruz.
Kaç kaç kaç.
Tamam güzel. Bu kafanıza mor ışın gelirse ortada kalırsanız kesinlikle ölürsünüz arkadaşlar.
Kaç.
Saniyede ölüyorsunuz. Boss nerede Fatih? Boss şurada.
Şu an ben de bakıyorum. Şurada. Ama benle bir kişi vardı sadece ve yok oldum yine anasını satayım.
Evet. Evet.
İşte böyle olduğumu sevmiyorum ha.
Yapma Fatih. Anasını satma. Videodayız.
Dört oldu ha. Bir daha ölürsem, pardon iki kere daha
Ölme Fatih. Bir daha ölme. Ölme bir daha. Hortum geldi arkadaşlar bakın.
İnşallah buraya gidiyor.
Tamam, hipotermi geldi. Güzel.
Ben buradayım.
Karşılıklı.
Oh bu sefer.
Tamam, ben pek biraz yanlış durdum. Pek beceremedik.
Ben niye öldüm yine?
Fatih bir daha ölme canım. İnşallah. Patlatacak oğlum, bir şeyler yap.
Oğlum bir boklar oluyor, ben anlamadım.
Fatih ölme. Allah belanı vermesin Fatih.
Ne?
Fatih yapma Fatih. Fatih yapma. Nasıl koruyacak bu herif bizi Fatih? Koruyabilir mi? Kanka.
Ya koru korumasına da
Ölüyor lan millet. Ne korudu? Aa, beni buza soktu. Fatih nasıl başardın lan ölmeyi? Herkesin her şey atmasını bekleyeceğim ya. Ya da basayım ya günlüğü falan. Atmıyorlar zaten. Ya boss orada kesin ha. Aa, patladım ölmedim. Aman ya Rabbi. Ortada arkadaşlar şey var. Ee, hortum vardı. Abi çok phase var. Ölecek miyim lan?
çok phase yok oğlum, bitti şurada.
Lan bitti de bir sürü şey gelip geçiyor. Hepsini anlatamıyoruz. İkili aynı anda patlattı. Koruyacağım lan ben.
Abi
Ah! Lan benim salaklığım burada, benim kaçmam lazımdı.
benim canım az diye mi öldüm ben? Ne oldu amına? Ben anlamadım oradan olduğunu ya. Canım da fulldü.
Arkadaşlar burada D P S'lerin koşması gerekiyor. Ve benim de ölmem gerekiyormuş galiba. Köşede beklemedim. Ben kalkardım ya.
Neyse amına koyayım.
Neyse canın sağ olsun. Neyse burada ben pot basacağım abi. Riske atmayalım.
Sinirim bozuldu ya.
Tamam Fatih, sıkıntı yok. Videodayız diye elin ayağın birbirine karışmış olabilir.
Kestik galiba. Dört defa öldüm. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ya Leonard Hammer geldi. Kimin bu? Paladin değil mi? Paladin. Pasladım. Evet. E, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Phase'leri yani çok da iyi anlatamasak da son phase'leri ölmekten. Ee, Fatih şey ne kadar lan? Fazla değildir galiba. Budding Ring. Okuyamıyorum da. Neyse aldım zaten, reroll'um var ya. Şunu açalım. Hadi buna videodayız diye bir tane reroll atalım. Hadi bir tane daha atalım. A- atmayın arkadaşlar. Sevmeyin arkadaşlar, sevmeyin. Rank altı enchanting. Hiçbir şey. Yani kaç K? Verdiğimizi alamadık. Evet, D P S listesine giremedik.
Oğlum adamlar çıkmazsa şanslıyız yani, öyle söyleyeyim ha.
Kanka healer olarak
Abi ben niye öldüm oğlum orada?
evet.
Son kısımda ben canı fullledim ha. Şey bastım, ne o? Sağlık taşı falan bastım.
Ya şöyle bir şey var. Her öldükçe defansın daha da kırılıyor kırılıyor. İyice kötü oluyorsun. Ya orayı hiç ölmeden gelsen daha dayanıklı oluyorsun yani.
Hem var ya.
Dört defa ölünce böyle e, canın bir yerinde oluyor derler de neyse daha videoyu <laughs> kapatmadık.
Allah'ım. Nasıl oğlum ya öyle bir şey? Ama harbiden sinir oldum kendime ha.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Tamam kanka, canın sağ olsun, yaptık mı yaptık.
Hmm.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.